Evet arkadaşlar, ONYX Camping karavan kampındayız. Burası ONYX marka karavanların üretim yapan firmasına ait yeni açtığı kamp yeri. 30 Ağustos Zafer Bayramımız ve 1 Eylül arasında burada karavancılar arasında bir festival olacak. ONYX'in düzenlediği kendi yerinde. Bizleri davet etti sağ olsunlar. Çok güzel bir yer yapmışlar. Ayrı ayrı müstakil karavan park alanları var. Otoparkındayız şu anda. Burası Sapanca Göl'e gitmeden yaklaşık 7-8 kilometre. Şöyle ortada büyükçe bir alanı var. Muhtemelen buralara böyle oturma yerleri yapılacak. Ve ağaçlandırma, yeşillendirme yapılacaklar. Belki bir tenis kortu, basketbol sahası falan gibi şeyler olabilir. Her karavanın olduğu yerde hem elektrik var, hem su var, hem de gider var. Gider borusu var yani, bacası var. Burada ONYX'in personel arkadaşları var. Çok teşekkür ediyoruz. Yardım ediyorlar bizlere. Her konuda. Ne olursa olsun. Merhaba, afiyet olsun. Çok güzel bir doğası var. Biliyorsunuz yani Sakarya'nın doğası muhteşem. Şöyle nasıl kurulduğumuzu, karavanımıza nasıl çektiğimizi göstereyim. Kendimize ait alanın.
İşte böyle bir parsel var. Bayağı bir büyük. Buraya konumlanıyorsunuz. Arkada çeşme var. Oraya direkt hortumu taktım. Hep duracak. Suyumuz bittiğimizde doldururuz. Burada elektrik panosu. Burada da baca mevcut. Yani her şey düşünülmüş. Komşularımız yeni geldi. Karavanını açıyorlar. Alışveriş falan yaptık. Marketler yakın.
Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demirim, rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeyi. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demirim, rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeyi.
Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi size.
Anlat ki çözülsün dilim,
Ben rüzgarım
demeliyim.
Rüzgarları anlat bana,
senin gibi esmeliyim.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarları anlat bana, senin gibi esmeliyim.
Bana esmeyi anlat,
bana sevmeyi anlat,
bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken.
Ben sana erken geldim. Ya sen bana geç geldin, ya ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler. Vaktimiz varken, vaktimiz varken.
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Ah bu yağmur yalnız ılımış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnız ılımış, dindim efendim. Siz de.
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar.
Sen bana geç
kaldın, ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken. Teşekkürler. Canım, rinanay, rina, rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinanay, rina, rinanay. Memleket sevdasından, memleket sevdasından,
memleket sevdasından
Hey canım, hey. Çok sağ olun. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma, yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma, yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Çok sağ olun.
Daha orada oynuyorlar.
Bir hızla kötülüğün geriliği bariz. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu
Mustafa Kemal.
Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş. Bu iz tarif edilmezmiş. Bu yol gidip dönülmezmiş. Bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu sezilmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Var mı yok mu sezilmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi.
Evet. Böyle bir akşam geçiriyoruz arkadaşlar. Güzel, hava çok güzel. Biraz serinledi. Eşim Reyhan Hanım'la beraber çayımızı demledik. Işıklarımızı taktık arkaya. Onun dışında güzel geçiyor. Sakin, huzur, kafa dinlemelik bir yer. Devam edelim. Bir parça daha çalalım o zaman. Acıyı sevmek olur mu diyelim.
Kalp alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere. Boşa kürek çekip aynı, bana sorun kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk durulur mu? Acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor. Kalp alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere. Boşa kürek çekip aynı, bana sorun kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk oldurulur mu? Acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor.